Merhabalar, bu videomuzda Romanya'da Erasmus'tan bahsedeceğiz sizlerle. İrem bizlerle. Merhaba İrem, hoş geldin.
Merhaba, merhaba hocam, hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Şimdi bize biraz kendinden bahsedebilir misin?
Tabii, ben İrem Yurdulu, Toros Üniversitesi'nde Psikoloji Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Ve 2021-22 döneminde, bahar döneminde Romanya'da Erasmus programını gerçekleştirdim. Öğrenim hareketliliğiydi. Bu şekilde söyleyebileceklerim.
Erasmus programına yararlanmaya nasıl karar verdin?
Şöyle aslında bu benim çocukluğuma dayanan bir süreç. Çocukluğumda da devamlı olarak yabancı diziler, filmler, hatta çizgi filmler izleyerek Batı kültürüne bir tık daha aşinaydım aslında. Bu şekilde büyüyünce özellikle lisede benim bir şekilde yurt dışına çıkmam gerektiğini düşündüm. Hatta şöyle söyleyeyim, bizim ortaokul dönemimizde bir arkadaşımla yaptığım bir gelecek planları vardı ve onlardan bir tanesi işte Peru'ya gitmek, Endonezya'ya gitmek tarzında devamlı olarak bir gezme üzerineydi. Ardından üniversitedeyken, hazırlıktayken dile olan yatkınlığımı fark ettim. Ve benim Erasmus'a gidip hem dilimi geliştirmeye hem de kendime bir katkıda bulunmaya ihtiyacım olduğunu keşfettim. Ardından sınavlara girdim. Sınavlardan da yüksek puanlar alarak Erasmus'umu gerçekleştirmiş bulundum.
Sanırım bir okul değişikliği yapma planın vardı ve Erasmus aslında o noktada biraz.
Evet.
Sen bize bunu belki de söylersin diye sormak istedim.
<chuckles> Evet. <chuckles> Evet, şöyle 1.
<laughs>
sınıfın sonunda aslında ben Erasmus sınavına girmiş ve kazanmıştım. Yani ikinci sınıfın güz döneminde benim Erasmus'a gitme gibi bir hayalim vardı. Ancak okul değişikliği istedim. O da olmayınca Erasmus'tan vazgeçmiş bulundum. Okul değişikliği de mümkün olmadı tabii bir süreçte.
Sonra tekrar bir Erasmus'a gideyim dedin.
Evet, aynen öyle.
<laughs>
Aslında hani okul değişikliği bir tık öndeydi. Ardından dedim ki ben hayallerimi daha ön plana almalıyım. Kendim için daha iyi bir şeyler yapmalıyım. Ve Erasmus'a bu şekilde ikinci defa sınava girdim. Onda da kazandım.
İşte aslında tam bu noktada kendimiz için bir şeyler yapmaya başlıyoruz.
Kesinlikle öyle. Kendim için yaptığım en iyi şey de Erasmus. <chuckles>
Peki Romanya'ya gitmeye nasıl karar verdin? Ne hissettin oraya ilk gittiğinde? Adaptasyon süreçlerinden bize birazcık bahsedebilir misin?
Tabii ki. Şöyle Erasmus sınavına girip kazandıktan sonra bölümümün aslında hangi ülkelerle anlaşma yaptığına baktım ve aslında en temelde iki tane seçeneğim vardı. Biri İspanya'ydı, biri de Romanya'ydı. Ben de tercihimi Romanya'dan yana kullandım. Şunu anlatmak istiyorum, sizin de aşina olduğunuz bir şey aslında.
Tabii ki. <laughs>
Romanya'ya ilk gittiğim anda, yani o havaalanına ilk ayak bastığım zaman hissettiğim duygular aslında hayalimden çok daha farklıydı.
Tek başıma olduğumu hissettim o anda. Arkadaşlarım yanımda değil, ailem yanımda değil ve bir anda kendimi tamamen boşlukta gibi hissettim.
Aslında biz bunu sanki konfor alanından çıkışı olarak mı adlandırabiliriz? Fen psikolojisi öğrencisi olarak.
Kesinlikle öyle. <chuckles> Kesinlikle öyle.
<laughs>
Yani, kendi kabuğumdan çıkmak acı verdi bana, uzun bir süre hatta. Ancak baktığım zaman Erasmus'a gitmiş olan, neredeyse hiçbir arkadaşım benim kadar acı çekmiyordu ve bu da beni aslında geriye çekti. Acaba bende mi bir sorun var diye kendimi sorgulamama sebep oldu. Aslında hayır, bu oldukça doğal bir süreçti. Çünkü ben 21 yıl boyunca, 21 yaşındayım, ve doğduğum andan beri konfor alanımın dışına asla çıkmamıştım. Ve ilk defa bir adım atınca, tüm yükümlülüğün, tüm sorumluluğun bende olduğunu hissedince bende bir soru işareti oluşmaya başladı. Acaba ben bunu yapabilecek miyim? Sizinle çok fazla konuştuk. Bu konuda teşekkür etmek istiyorum.
Rica ederim, ne demek.
İşte sizinle konuşmalarım, psikolog görüşmelerim oldu zaten, tanıdığım insanlardı çoğunluğu. Onlarla konuştukça aslında kendimi keşfetme sürecim olduğunu fark ettim Erasmus. Konfor alanımızda kendimizi bir noktaya kadar geliştirebiliyoruz. Ancak Erasmus'ta tamamen farklı bir yerde, tamamen farklı kültürlerin içerisinde, farklı duyguların içerisinde bulunduğumuz için kendimizi geliştirme şansımız inanılmaz fazla. Kendimizi keşfetme şansımız da aynı şekilde. Yani gittiğim kişiyle döndüğüm kişi aynı değildi aslında bu noktada.
Erasmus'tan önceki İrem, Erasmus'tan sonraki İrem.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani, bir metafor olarak kullanabilirim sanırım. Ben emekleyerek gittim ve koşarak döndüm Erasmus'tan.
Bu çok güzel. En azından kendin hakkında böyle konuşabiliyor olmak bence çok büyük bir başarı. <laughs>
Teşekkür ederim. Aynaya baktığım zaman gerçekten şu anki olduğum kişiyle mutluluk duyuyorum. Kendi kabuğumdan çıktım çünkü sonunda.
Peki burada olduğumuz süre boyunca sonuçta aynı kültürden hemen hemen insanlarla bir aradayız.
Hı hı.
Çoğu zaman aynı dili konuşuyoruz.
Hı hı.
Orada farklı diller, farklı kültürler, bu sana nasıl hissettirdi? Sende neleri değiştirdi?
Şöyle, aslında farklı kültürlere, hani, dediğim gibi çocukluğumdan beri aslında aşina olduğum şeylerdi ama onu da ilk başta bir yadırgadım. Çünkü dediğiniz gibi, hani, 21 yıldır aynı kültürün içindeyim ve aynı gördüğüm şeylerdi. Şimdi bambaşka bakış açıları, bambaşka insanlar, bambaşka düşünceler tanıdım ve bu da aslında kendimi geliştirmeme sebep olan şeylerden bir tanesiydi. Şöyle bir olay anlatmak istiyorum. Sanıyorum ki Romanya'ya ilk gittiğim 1. haftamdı ve bir Fransız oda arkadaşım oldu.
İlk geldiği zaman ben tabii hâlâ kendimi keşfetme sürecimdeyim. Hâlâ bir tık zorluklar çekiyorum ve oda arkadaşım geldi. İşte, bir süre sonra bir şey oldu bende, düşünce oldu. İrem sen, yani yıllardır çocukluğundan beri bunun hayalini kuruyorsun ve şimdi hayal ettiğin şeyin tam olarak içindesin.
Evet.
Ben Fransa Aynen öyle.
Ama yine de tam olarak mutlu hissetmiyorsun. <chuckles>
Ben Fransa kültürünü de çok seviyorum.
Hı hı.
Umut ediyorum ki yakın zamanda oraya da gideceğim. Ve, hani, tam olarak merak ettiğin kültürü öğrenmenin şu anda hemen yanı başındasın.
Evet. O fırsat gelmiş. <chuckles>
Kesinlikle ve bu düşünceyle birlikte, hani, ben de şöyle bir "Ne oluyorum?" oldu ve ardından kendimi bir tık daha iyi hissedip arkadaşımla konuşmaya, işte, kültür hakkında konuşmalar yapmaya başladık. Hani, ben ona bir şeyler kattım, o bana çok fazla şey kattı ve bu sayede aslında bir tık daha kültürleri öğrenmeye, keşfetmeye başladım.
Evet, kendimi keşfetme kavramını çok kullandın aslında.
I hı.
Şimdi bizler kendimizi keşfetmeye başladıkça aslında diğer insanları da daha iyi anlayabilir hale geliyoruz.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Yani, ben gittiğim zamanki düşüncelerimle kesinlikle döndüğüm zamanki düşüncelerim aynı değil ve eminim ki oradaki hiçbir kültürden gelen arkadaşlarım da aynı olmadı. Çünkü biz birbirimizi değiştirdik, birbirimizi geliştirdik, kendi kabuklarımızdan çıktık. Bu çok değerliydi bence.
Ne mutlu böyle şeyler duyabilmek. <chuckles>
Çok mutluyum ben de. <chuckles>
Peki Romanya nasıl bir ülke? Bize biraz Romanya'dan bahsedebilir misin?
<chuckles>
Yani bir kişi oraya gittiği zaman nelerle karşılaşabilir, nereleri gezmesi gerekir?
Hı hı. Çok güzel bir soru. Yani Romanya inanılmaz güzel bir ülke. Ben giderken bu kadar güzellikle karşılaşacağımın farkında değilim. Şimdi, nasıl güzellikler bunlar? Öncelikle inanılmaz güzel parkları var. Yani Türkiye'de aşina olmadığımız şeyler aslında. Böyle alabildiğine güzel yeşillik alanlar var. Ardından tabii ki kaleler. Hani, asla yadsınamaz bir gerçek.
Hı hı.
O Transilvanya bölgesi. Hayran oldum gezerken özellikle Transilvanya'ya. Yani gerçekten aslında gittiğiniz zaman çok farklı bir düşüncenizle gördüğünüz şey arasında çok büyük bir fark olduğunu göreceksiniz.
Sanırım birazcık böyle ön yargıyı çok seviyoruz biz, değil mi?
<chuckles> Evet.
<chuckles> Peki yemekleri?
<chuckles> Ya, ben sevmedim. <chuckles> Bana çok uygun değildi. Yani, uzun yıllar Osmanlı şeyine bağlı, yani Osmanlı'ya bağlı kalmış bir yer olduğun için ben bizim yemeklere çok benzer diye düşünmüştüm ancak çok da güzel değildi. Benim damak zevkime uymadı en azından.
Tabii ki olabilir. Bir de bence alışkanlık. Yani insan belli bir şeye alıştıktan sonra onu kolay kolay da çok değiştiremiyor.
Evet. Evet.
Peki mesela hani evet senin damak zevkine çok uymamış olabilir ama bize biraz mesela hani ne ünlüydü orada, isim olarak belki bahsedebilirsin.
Hı hı. Hı hı.
Yani çok dikkatimi çeken aslında sarmanın neredeyse aynısı olan sarmale isminde yemekleri gerçekten çok ünlüydü.
Hı hı.
Diğerlerini hatırlamıyorum.
<chuckles> Olsun, bu da bize yeter.
<laughs>
Teşekkür ederiz. <chuckles>
İsimleri çok farklıydı ve açıkçası unuttum hepsini. O şekilde.
Peki nereleri gezdin?
Transilvanya gerçekten çok güzeldi. Ya şöyle, gezdiğim yerler olarak ben 3 tane ülkeyi gezme fırsatı buldum.
Hı hı.
İşte Romanya zaten. Bir de Moldova ve Bulgaristan'ı gezme şansım oldu.
Hı hı.
Romanya'dan başlayayım. Ne yazık ki sadece iki şehrini gezme şansım oldu. Bir de yaşadığım Yaş şehrini gezdim tabii ki. Biri Bükreş'ti. Zaten Bükreş kesinlikle görülmesi gereken bir şehir bence. Yapıları çok güzel. Yani adım attığınız her yerde büyüleniyorsunuz. Ardından Transilvanya bölgesine bağlı olan yer Braşov. Braşov da çok güzeldi. Hani özellikle kaleleriyle ünlü olan bir yer. Zaten Drakula'yı eminim ki biliyorsunuzdur. Hani o şehirden çıkma bir mit.
Hı hı.
Ve gerçekten çok büyüleyici bir yerdi. Bence kesinlikle gezilmesi gerekiliyor. Gezilmesi gereken bir yer. <laughs> Heyecandan her şey.
Ben gezdim, siz de gezin arkadaşlar. <chuckles>
Kesinlikle gitmeniz gerekiyor mutlaka. Ardından gidemediğim ama içimde kalan şehir Cluj. Cluj çok güzel. En büyük tuz madeni bildiğim kadarıyla orada. Ardından Köstence. Köstence'ye de gidilmesi gerekiyor bence.
Hı hı.
Bu şekilde. Moldova'dan bahsedeyim. Moldova'da da Kişinev şehrinde 3 gün konaklama şansımız oldu. Çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi. Ancak her şeyden önce şunu belirtmek istiyorum. Mutlaka mutlaka gezinizden hani 2-3 ay öncesinden mümkünse plan yapmaya başlayın. Çünkü biz plansızlıktan dolayı ciddi sorunlarla karşılaştık.
Hı hı.
Nasıl sorunlardı bunlar? Yurtsuz kaldık. Yani hostel tutmuştuk hem Sofya'da, Bulgaristan'da hem de Moldova'da.
<chuckles>
Yurtsuz kaldık. Hosteli ayarlamıştık aslında gitmeden önce. Ancak yaptığımız bazı hatalardan dolayı sanıyorum ki
Aslında bunları da hata olarak değerlendirmesek mi?
deneyim.
Deneyim, evet.
Deneyim, kesinlikle deneyim.
<chuckles>
Yani o kadar farklı bir bakış açısına büründük ki o sırada. İlk başta Moldova'ya gitmiştik ve Moldova'da yurt bulamayınca şey dedik en son, ya parkta yatarız ne olacak? Bir de bunu deneyimlemiş oluruz yani.
<chuckles>
Ne olabilir ki en fazla? Ama sonunda bulduk.
<chuckles> Sevindim.
<chuckles> Evet.
Romanya'da Erasmus yapmanın avantajları, dezavantajları o. <chuckles>
Çok güzel bir soru. Yani avantaj olarak kesinlikle Euro'dan kat be kat daha aslında para birimi düşük olduğu için benim gittiğim dönem 21-22 bahar döneminde Rumen leyi ne kadardı?
Hı hı.
3.40'tı. Yani 3.30'la 3.50 arasında değişiyordu. Çoğunlukla 3.40'tı.
Hı hı.
Bu çok büyük bir avantaj oldu aslında maddi açıdan.
Çünkü 1 euro da yaklaşık 5 Rumen lei ediyordu. Ya bu oldukça aslında iyiydi bizim için, avantajlıydı. Dezavantaj olarak sanıyorum ki sadece Schengen ülkesi olmamasını söyleyebilirim. Evet, Avrupa'ya bağlı ancak Schengen'e dahil değil. Dolayısıyla Schengen'e dahil olan ülkeleri gezmek için bizim Schengen vizesine ihtiyacımız var.
Hı hı.
Tabii yeşil pasaportunuz varsa daha farklı işler. Ancak hani sadece Balkan ülkelerini gezme şansımız vardı. Bu arada şundan da bahsedeyim ben. Bizim 90 günden sonra Romanya'da almamız gereken bir resident permit denilen oturum kartına ihtiyacımız vardı.
Oturum kartı.
O oturum kartını aldıktan sonra Bulgaristan'a giriş çıkışımız tamamen yasaldı. Yani Bulgaristan'a girip çıkabiliyorduk.
Hı hı. Ondan sonra seyahat etmeye aslında başladınız.
Aynen öyle, aynen öyle.
Hı hı.
Çünkü çok daha rahat oldu bizim için oturum kartımızla. Sanıyorum ki bunu söyleyebilirim. Yani Schengen ülkesine dahil olmaması bizim için büyük bir dezavantajdı.
Diğer tarafları hep artı.
Kesinlikle geri kalan her şey çok artıydı hatta.
<chuckles> Beni bir daha gönderin diyor musun?
<chuckles> Ya çok istiyorum, çok istiyorum gerçekten.
<chuckles>
Belki staj.
Neden olmasın?
<chuckles> Neden olmasın?
<chuckles> Peki alınan hibe aslında çok merak ediliyor.
Evet.
Yani senin hareketliliğin süresince yeterli oldu mu? Bu konuda neler söylemek istersin?
Hı hı. Aslında her şey yine plana geliyor.
Evet.
Yani söylediğim her şey, siz ne kadar yeterli, ne kadar iyi bir plan yaparsanız aslında o kadar bazı şeyleri yettirebiliyorsunuz. Biz plansızlığımızdan ötürü Sofya'ya gittiğimiz zaman işte yurt bulamadık. Yani bazı anlaşmazlıklar oldu ayarladığımız hostelle ve biz otelde kalmak zorunda kaldık ve otel inanılmaz pahalıydı.
Hı hı.
Dolayısıyla bize yetmemiş olması bizim plansızlığımızdan dolayı gelişti. Ancak siz ne kadar, ya aslında bu kişinin parayı kullanabilme becerisine bağlı olan bir şey.
Bir de sanırım ihtiyaçlarına bağlı bir şey.
Dolayısıyla kesinlikle,
Yani tükettiği şeyler olabilir.
kesinlikle öyle.
Gezmek istediği yerler olabilir belki de.
Hı hı. Aynen öyle. Yani siz ne kadar harcarsanız o kadar yetiyor ya da yetmiyor.
Peki aslında hani Romanya'dan bahsederken işte oraya gidin buraya gidin dedin ama ayrıca ekstra eklemek istediğin hani mutlaka gezilmesi hani görmeden gelmeyin dediğin ekstra bir şeyler var mı?
Braşov.
<chuckles>
<laughs> Braşov. Ben gerçekten Braşov aşığıyım şu an. <chuckles> Braşov. Kesinlikle yani gidiliyorsa bence gezilmesi gerekiliyor.
Hı hı.
Görmeden gelmek bilmiyorum, bence olmamalı. Mümkün olduğunca gezin. Ha, hiç olmuyorsa kaldığınız şehrin sokaklarını gezin.
<chuckles>
O bile çok büyük bir hissiyat.
Peki bize gittiğin üniversiteden biraz bahsedebilir misin? Ders süreçleri nasıldı? Sonuçta orada farklı ülkeden öğrencilerle bir arada bir ders gördünüz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bunu deneyimlemek nasıldı?
Hı hı.
Şöyle, benim okuduğum bölüm ve üniversite olarak dili Rumenceydi tüm derslerim. Ve bu yüzden ne yazık ki hani bir eğitim göremedim. Nasıl oldu sınavlarım? Sınavlarda bana proje verildi ve ben İngilizce olarak proje yazıp gönderdim ve bu süreçte de bu şekilde değerlendirilmiş oldum. Ancak bir dersten ne yazık ki ilk başta bir grup ödevi yapılacağı söylenmişti. İşte grup arkadaşlarımı buldum, toparladım, ayarladım derken projem iptal oldu. O yüzden ne yazık ki onu gerçekleştiremedim ama genel anlamıyla bu şekildeydi. Rumence olduğu için ders göremedim.
Aslında sanırım çok da fazla zorlamamış gibi görünüyor seni.
Evet, hiçbir sıkıntısı yoktu.
<laughs> Çünkü bazı öğrenciler hani biz acaba gidince oradaki derslerimizi geçebilecek miyiz falan olarak da.
<chuckles> Evet, benim de çok kaygım vardı biliyorsunuz.
Evet.
Yani hiçbir sıkıntı olmadı ya. Zaten hocalar da anlayışlı, Erasmus öğrencisiyiz. Çok fazla strese sokmuyorlar. Ne zaman zorlukta kalsak zaten mail atabiliyoruz, arayabiliyoruz. Herkesin numarası açıkta çünkü. Gayet rahat bir şekilde dönemi tamamladım.
Peki mesela aslında konuşmamızda işte gitmeden önceki İrem'le döndükten sonraki İrem'le aslında biraz bahsettik ama hani senin kendinde gözlemlediğin ve aynı zamanda dışarıdan duyduğun şeyleri de bize paylaşmak ister misin?
Kesinlikle yani çok büyük güzel gelişmeler var aslında. Artık düşünce tarzım çok daha farklı ve farklı bakış açılarıyla bakabiliyorum. En büyük avantajı buydu. Çünkü hani başta da bahsettim, benim ilk bir ayım aslında zorluydu. Bunun sebebi de kendi kabuğumdan çıkmaktı.
Dönmeyi düşünmüş müydün? <laughs>
Evet. <laughs> Evet, düşündüm yani yalan söyleyemem. Gerçekten dönmeyi hatta çok istedim. Ama her dönmeyi istediğimde bir yanımda diyor ki İrem sen bu senin en büyük hayalindi. Sen bunu çok istedin ve şimdi bunun içindesin. Neden kendine bir şans daha vermiyorsun? O şansı verdim ve gerçekten kendim için yaptığım en iyi şey oldu Erasmus. Her seferinde, her kendimi kötü hissettiğimde birileri bana yardımcı oluyordu. Özellikle bir arkadaşımdan bahsetmek istiyordum. Alman bir arkadaşımdı ve o da sevdiklerini özlüyordu Almanya'daki ve biz her karşılaştığımızda ağlıyorduk. <chuckles> Ve bu 4 ay boyunca sürdü. Çünkü özlem asla bitmiyor ama alışıyorsunuz ve bir süre sonra biz birbirimize şey demeye başladık.
Evet.
Ya tamam çok özledik ama buradayız. Burada yani bu bizim en büyük hayalimiz ve bunu gerçekleştiriyoruz. Burası çok güzel. Dönerken biz yine ağlıyorduk. Yine birbirimize sarılıp ağlıyorduk. Çünkü buradan gitmek istemiyoruz. Dönmek istemiyorduk.
İlk başta dönmek istiyordun Türkiye'ye, sonra hareketlilik bitmeye yakın orada kalmak istedin.
Evet. <chuckles> Aynen öyle.
Genelde hep böyle oluyor zaten, biliyor musun?
Bir giderken ağladım.
İlk birkaç ay böyle zor geçebiliyor. Tabii bu kişiden kişiye de göre değişebiliyor.
Evet.
Ama sonrasında hep gözlemledim. Hocam ya ben hiç dönmek istemiyorum. İşte bu gibi şeyler çok duyuyoruz. <laughs>
Aynen öyle. Bir giderken ağladım, bir de dönerken ağladım. İkisi de beni çok geliştirdi, büyüttü aslında. Yani az önce de dediğim gibi emekleyerek gittim ve koşarak döndüm.
Bu şekilde söyleyebileceklerim.
Peki oradaki mesela ortak diliniz İngilizceydi.
Evet.
Diğer kişilerle anlaşmalarınız kolay oldu mu?
Hı hı.
İletişim anlamında soruyorum.
Hı hı. Ya, aslında benim İngilizcem çok mükemmel bir seviyede değildi. Ancak garip bir şekilde bir öz güvenle gittim. Çünkü biliyordum ki, yani, ne kadar yanlış yaparsam yapayım biz bir şekilde anlaşacağız. Hani, çok mu zorda kaldım, hiç mi anlaşamıyoruz?
Tabii ki.
Translate var, oradan çeviririm en fazla. Ancak hiçbir sıkıntı yaşamadım. Çünkü Romanya'nın aslında çok büyük avantajlarından bir tanesi de bunu söylemeyi unuttum. Rumenlerin çok büyük kısmı, özellikle genç yaştaki insanlar İngilizceyi çok iyi biliyor.
Hı hı.
Yani ben kendimi bir şekilde anlatabileceğimi biliyordum. Şöyle komik bir olaydan bahsedeyim. Bizim kat görevlilerimiz, ben yurtta kaldım ve kat görevlilerimiz İngilizce bilmiyordu.
Evet.
Ve çarşafımı değiştirmek için gittiğim zaman kapı kapalıydı. Bir görevliyi buldum ve dedim ki, hani, çarşafımı değiştirmek istiyorum. İngilizce konuşuyorum ama kadın anlamıyor, biliyorum. Çarşafımı değiştirmek istiyorum, kapı kapalı. Kadın gülüyor, böyle yapıyor. Hani, ben ona çarşaf Rumence'de çarşaf demek, aynı kelime.
<chuckles>
Hani, çarşaf diyorum, bu şekilde yapıyorum.
Ele gele.
"A!" diyor, "Gel, gel." diyor. Yani anlaşamadığımız, ikimiz de birbirimizin dilini anlamıyoruz ama yine de bir anlaşabilme durumu söz konusu.
<chuckles> Hı hı.
Çok tatlı şeylerdi bunlar. Hiçbir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum kimsenin.
Hı hı.
Bir şekilde anlaşıyorsunuz.
Bir de zaten hani mesela az önce dedin hani benim İngilizce seviyem çok iyi değildi falan. Bir de bunun kaygısı var. Yani işte ben oraya gidince hocam acaba anlaşabilecek miyim? Derslerimi anlayabilecek miyim? Aslında oraya gittiğin zaman böyle bir maruz kalıyorsun dile.
Kesinlikle.
Dilin gelişmesinde zaten en önemli faktör bu olduğundan dolayı sonra dönüyorlar öğrenciler böyle tamamıyla kendilerini çok daha güzel ifade edecek şekilde bir bakıyorum İngilizce seviyeleri de değişiklik göstermiş.
Hı hı. Kesinlikle öyle. Konuşmak zorundayız çünkü orada.
Evet.
Konuşmayıp ne yapabiliriz ki?
Ki oradaki insanlar da en azından benim de kendi tecrübelerimden, gözlemlediklerim, öğrencilerden duyduklarım. Hani dediğin gibi sen herhangi bir yanlış cümle kursan da seni zaten sadece anlamak istiyorlar. Herhangi bir şekilde seni hani bozmaya falan da çalışmıyorlar.
Hı hı. Kesinlikle öyle.
Çok zaten mükemmel kurallı bir cümle kurmanı da beklemiyorlar.
Hı hı.
Ortak şeyimiz zaten aynı noktada buluşabilmek, anlaşabilmek.
Kesinlikle öyle. Hani, hiçbir şekilde iletişim kuramasak bile benim o görevliyle olan durumum gibi, bir iletişim olmasa bile bir şekilde işaret diliyle dahi anlaşabiliyoruz.
Hı hı.
Önemli olan da bu zaten.
Öyle tabii ki. Peki Erasmus'a gitmeyi düşünen arkadaşlarımıza neler söylemek istersin?
Gidin, <chuckles> gidin.
<chuckles> Hiç düşünmeyin, gidin.
<chuckles> Kesinlikle gidin.
<chuckles>
Yani, zaten ofis bize bu konularda inanılmaz yardımcı oluyorlar. Her türlü sorununuzda ofisten yardım alabilirsiniz. Yani, ben çok yordum sizi biliyorum, özür dilerim.
Yok, olur mu öyle şey? <chuckles>
Ya, gerçekten hayatınızda kendinize yapabileceğiniz en iyi şey olabilir.
Biliyorum kaygılarınız var, benim de çok fazla vardı. Yani gitmeden önce, giderken, gittikten sonra bu kaygılar bitmiyor, krizler de bitmiyor. Ancak şunu bilin, her şeyin bir çözümü var. Krizler hayatımızın olmazsa olmaz bir parçası ne yazık ki. Ancak her türlü krizin bir çözümü var. O ilk gün yaşadığım şeyi hatırlıyor musunuz?
Evet.
Ben şimdi Romanya'ya ayak bastım. İlk anda pasaport görevlisi tarafından bir alanda bekletildim. Ve ne olduğunu anlamıyorum. Neden bekletildiğimi anlamıyorum. Sadece polisler ve askerler vardı o şeyde, alanda. Ve neden ben burada bekliyorum diye soruyordum ve bana hani sadece bekle işte zaten birazdan seni gönderirler tarzında cevap veriyorlardı. Ve ben bir süre kaçak muamelesi gördüğümü düşündüm. Yani bilmiyorum neden oldu ama bu krizin bile bir çözümü vardı. Yanımda olan başka bir Türk Erasmus öğrencisiyle tanıştım ve birlikte Yaş'a gittik. Yani 6-7 saatlik bir tren şeyimiz vardı, yolculuğumuz.
En azından tek geçirmemiş oldun yolculuğunu.
Aynen öyle. Onunla tanıştım ve birlikte gittik.
Hı hı.
Aslında yani belki de yaşadığım en büyük korkuydu ama ardından çok büyük bir dostluk kazandım.
Ya aslında bir bakımdan da krizi fırsata çevirmek de bizim elimizde olan bir şey. Bir de hani mesela seninle de hep konuştuk.
Kesinlikle öyle.
Burada da tabii ki söyleyelim. Böyle çok zorluklardan geçtiğimizi düşünüyoruz ama aslında o belki de bizi daha farklı şeylere, daha iyi şeylere hazırlıyor. Ama biz tabii bunun o an farkında olmadığımız için işte bu yine mi başıma geldi, niye beni buluyor gibi böyle biraz sitemlerde bulunabiliyoruz tabii ki.
Evet, evet, aynen öyle.
<chuckles>
Yani şundan bahsedeyim, benim bu o an için yaşadığım en büyük korkuyu ben Sofya'da bir daha yaşadım ve artık biliyordum, ne olduğunu biliyordum. Hiçbir sorun çıkmadığını biliyorum.
Çünkü duyguyu biliyorsun, hissi biliyorsun, kafandaki düşüncelere hakimsin. Bir şeylerin de farkında oldukça aslında seni o artık o kadar etkilememeye de başlıyor.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle. Örnek veriyorum, biz Moldova'da ilk işte yurtsuz kaldığımız an, hani o an hissettiğim şey ya tamam bu da bir deneyim. Hani sokakta yatarız, zaten her yer yeşillik, buluruz mutlaka bir ağaç. Hani altına kıvrılır yatarız. Ancak Sofya'ya gittiğim zaman yine bir hostel problemimiz olduğunda ben yine aynı şekilde düşünüyordum. Çünkü bir şekilde buluyoruz, biliyordum. Bir şekilde yatacak bir yer buluyoruz.
Hı hı.
Hani o gece yatılacak bir yerde ama nerede?
Aynı şekilde mesela hani yemekleri çok hoşuna gitmediğini söylemiştim ama mesela orada belki de kendi yemek pişirme fırsatın oldu.
Heyecan.
Yeni lezzetler keşfettin belki de.
Evet. <chuckles> Evet.
Hani bunların aslında hepsi de böyle dediğin gibi gelişmemize de yol açıyor.
Kesinlikle öyle.
<chuckles>
Ben hiç yemek yapmasını bilmiyordum. Yani
Yani tutup da orada yemekleri beğenmedim diye de oturup üzülmedin. <chuckles>
kesinlikle öyle. Yani yemekleri kendim en büyük aslında yaşadığım zorluklardan bir tanesi buydu.
Evet,
Yemek yapmasını bilmiyorum ama doymak zorundayım ama sürekli dışarıdan da sipariş veremiyorum.
evet,
Çünkü bu sefer, hani, o hibe yetmeme durumu söz konusu oluyor. Ne yapacağım? Yemek yapacağım mecbur ve bir süre sonra artık yemek yapa yapa şu anda çok güzel yemekler yapabiliyorum.
öyle. <chuckles>
En azından bazı yemekleri çok güzel yapabiliyorum.
Ya, inanılmaz. Şunu söyleyeyim mesela, daha önce hiç yemek yapmamış ben, bir arkadaşımla birlikte tantuni yaptık.
Çok iyi.
Yani çok zordu ama.
Bir de insan bir şey yaptığını gördükçe ayrı bir keyif alıyor. Ya bu benim elimden geliyormuş falan diyor.
Kesinlikle.
Aslında bir nevi yine senin dediğin kendini keşfetmeye doğru çıkan bir serüven.
Aynen öyle. Kesinlikle öyle. Yani yapa yapa alıştım mesela, hasta oldum. O hastalık sürecim de çok zordu. Hani, Mersin'de olsam, ailemin yanında olsam daha doğrusu, çok fazla belki de üstüne düşünmeyeceğim ya da üzülmeyeceğim bir hastalıktı ama oradayken ya diyorum, işte, annem olsaydı bana çorba yapardı, İşte, ilacımı almaya kalkamıyorum yataktan. Diyorum ki annem olsaydı bana ilacımı getirirdi. Şimdi, işte, beni öperdi. Niye kimse beni öpmüyor şu anda?
<laughs>
Niye annem yanımda değil? Niye kimse yemek yapmıyor? Bunları düşüne düşüne aslında, kendim yemek yapmaya doğru ittim kendimi.
Aslında hayatını tek başına idare etmeye çalıştın orada. Hani gerek ekonomik anlamda, gerek hastalık anlamında, gerek yemek anlamında hani temel ihtiyaçları baz alınarak.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Yani, aslında baktığımız zaman temel yaşam becerilerini kazandım ben orada. Bunları, hani, bunca yıldır kazanamamış olmak ayrı bir üzücü bir durum bu arada. <chuckles> Yani, hastaysan kendin çorba yapmalısın kendine. Hani, o ilacı kendin almalısın ya da kendin şefkat göstermelisin kendine.
Bir de mesela bana hani bu Erasmus'un verdiği mesajlardan da bir tanesi kendi isteklerini, ihtiyaçlarını insanın kendisi biliyor ve kişiye en iyi kendisi geliyor. Hani seni senden daha iyi anlayan biri yok olduğunu orada bence keşfediyorsun.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle.
<laughs>
Kesinlikle öyle. Yani, orada çünkü her ne kadar arkadaşınız olsa da, çok fazla arkadaşınız olsa da tek başınasınız sonuçta. Güvenli alanınızda da bu böyle.
Evet.
Ama
Evet tabii ki. Çok teşekkür ederim İrem.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Çok güzeldi. Ben çok keyif aldım deneyimlerini bizlerle paylaştığın için.
Aynı şekilde.
<laughs>
<chuckles> Ben çok teşekkür ederim.
Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.